Selamünaleyküm arkadaşlar. J on minibüsü sabahtan beri yoklama macunundan sonra zımpara çekiyorlar. Güneşin altında e, ustaların anası ağladı. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir çileli bir zımparanın sonucunda en son yoklama macunlarıyla birlikte aracımız dalmaçyalı olmuştur. Sanki askeriyede kamuflaj elbise giyerdik ya arkadaşlar. Aynen öyle oldu. Evet, ön arka tamponlarını tamir etmişler. Bu tampon paramparçaydı. Soner ustamız maşallah tamir etmiş onu. Evet. Şimdi bir yıkadılar yoklama macunlarından sonra. Görüyorsunuz. Evet. Dalmaçyalı J on'umuz fıstık gibi çıkacak inşallah. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Devamı gelecek. Meşhur J on minibüsümüzü yarım bir gazete yapıldı. Astar atılıyor şu anda. Astarın üzerinden yoklama bakılacak. <laughs> Elhamdülillah.
J onumuzun astarını bitirdik. Yoklama kontrolleri yapılacak. Astarı atarken güneşten videoyu biraz iyi çekemedim. Evet. Astar atıldığı zaman hata varsa bir yerde çıkıyor.
Kesti mi o araba suyu?